Efe.
İkinci aracı ileri aldırabilir misiniz?
Vatanımıza, milletimize kasteden dahili ve harici düşmanlara fırsat verme ya Rabbi. Kurdukları tuzaklarına, başlarına makus eyle ya Rabbi.
Bütün mazlumların ümidi olan milletimizi türlü sıkıntı, afet ve musibetlerden emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, birliğimizi, düzenliğimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Muzaffer ordumuzu havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Saatleri dinin temeli olan ezanlarımızı sen dindirtme ya Rabbi. Bayrağımızı, ay yıldızı al bayrağımızı sen indirtme ya Rabbi. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi.
Efendim abi. Tamam. Tamam abi.
Sola doğru kaç. İleri. İleri bak. Kaç. Selam dur. İleri bak. Sağa sola dön.
Siz otobüste misiniz? Tamam. Tamam. Eyvallah. Tamam. Eyvallah.